bin dokuz yüz altmış yılına gidiyoruz. Martner Fischer oyunu. D dört, at F altı, C dört, G altı, at C üç, fil G yedi. Robert James Fischer'ın kariyeri boyunca başarıyla uyguladığı Şahint savunması. E dört. Arkadaşlar, burada hemen hemen bütün oyunlarda D altıyı görürsünüz. Yapılan bu D altı hamlesi rakibin E beş sürüşünü teknik olarak engellediği gibi ileride kendisinin merkezden E beşini hazırlar. Fakat Fischer bu oyunda şimdilik buna gerek duymamış ve kısa rok ile gelişimini sürdürmeyi tercih etmiş. Ve aslında Fischer şunu söylüyor. Gelebilirsin, seni bekliyorum. E beş, at E sekiz. Evet, karşımızdaki bu pozisyona ilk defa yüzeysel olarak baktığımızda sanki beyaz taşlarla oynayan Martner açılıştan çok büyük bir avantajla çıkmış gibi gözüküyor. Çünkü kendisi merkeze tamamen hakim ve bu da yetmezmiş gibi Fischer'ın G yedideki fili dışında bütün taşları sekizinci yatayda başlangıç karelerinde ve üstüne atı biraz önce E sekize gelmek zorunda kaldı. Sanki Fischer satrancı gibi. Peki o halde Fischer neden böyle bir açılışı tercih etmiş olabilir? Elbette bunun arkasında çok daha derin stratejik fikirler var. Öncelikle şunu söyleyebiliriz ki merkeze bu şekilde sahip olmanız oyunun geri kalan kısmında da böyle devam edecek anlamına gelmez. Buradaki önemli soru, bu güçlü merkezi oyun boyunca tutabilecek misiniz? Bu gerçekten önemli. Ve biraz sonra Fischer rakibinin bu merkezini D altı ve tabii ki temelinden zayıflatmak için C beş ile yıpratmaya, zayıflatmaya çalışacaktır. Peki şunu diyebilirsiniz. Madem rakibimize verdiğimiz merkezi sonra geri almaya, zayıflatmaya çalışıyoruz, neden baştan rakibimize merkezi bu şekilde bırakıyor olabiliriz? Bunun da cevabını şöyle açıklayabilirim. Yapılan bu piyon hamleleri bir gelişim hamlesi değil ve bu da tabii ki gelişimin aksamasına neden oluyor. Özellikle şah E bir karesinde halen merkezde ve iki tarafa da rok yapabilmesi için minimum üç hamleye ihtiyacı var. Fakat burada şöyle önemli bir kritik nokta ve farklılık var ki Fischer çoktan şahını güvence altına aldı bile. Ve eğer bu şekilde merkez yani oyun açılabilirse bu gelişimde geri ve özellikle şahı merkezde olan Martner için hiç de iyi olmayacaktır. Şimdi Az önce sözünü ettiğimiz merkezin zayıflatılması planı göz önüne alındığında, yani D dört piyonu ortadan kalktığında elbette E beş piyonu da zayıflayacaktır. Bunu gören Martner hemen E beşe yoğun bir destek sağlamak amacıyla F dördü tercih etmiş. Fakat yapılan F dört hamlesi de hiçbir şekilde gelişim hamlesi olmadığı gibi şahın çevresini, siyah renkli kareleri biraz daha zayıflatmış oldu. Peki, şimdi D altı. Az önce sözünü ettiğimiz plana Fischer başlamış oldu. Fakat şimdilik bir problem yok gibi duruyor çünkü E beş yoğun bir korunmaya sahip. Göreceğiz. Fil E üç ve beklenildiği gibi C beş merkezin temeline bir baskı oluşturuldu. Fakat bu bir piyon fedası. D alır C beş. Çünkü C beşi alamazsınız, veziriniz boşta. Fakat az önce söylemiştik ya, Fischer rakip şaha ulaşabilmek, atak yapabilmek için bu şekilde merkezin açılmasını, oyunun açılmasını isteyecek ve bunun için şimdilik bir tane, belki çok daha fazla piyonu gözden çıkarmaya razı olmuş durumda. Burada D alır C beşe at C altı gelişerek oyuna devam etmiş. Çok güçlü bir hamle, hem merkez E beşe baskı yaptığı gibi hem de artık veziri koruyor ve açmazdan çıkmış oldu. Şimdi C alır D altı ve E alır D altı. Arkadaşlar burada Martner'in oynadığı hamleye gelmeden önce neden D altı piyonu alınmamış olabilir, buna bakalım. Aslında bunun cevabını biraz önce cümlelerde vermiştik. Eğer E alır D altı yapılırsa şimdi Fischer at alır D altı ile oyuna devam edecek ve böylelikle E sekizdeki atı hızlı ve mutlu bir şekilde oyuna girdiği gibi G yedideki filin çaprazı tamamen açılacak. Bu da yetmezmiş gibi şah ve fil E dikeyinde ve E dikeyi de açılmış olurdu. Gerçekten Martner'in hiç istemeyeceği bir durum. Bu sebeplerden dolayı burada Martner haklı bir şekilde D altıyı almamış ve at E dört ile oyuna devam etmiş. Evet, belki aklımıza gelen ilk plan vezir D iki ve daha sonra uzun rok yapmak olabilirdi. Fakat yapılan C dört piyon sürüşü sebebiyle şah vezir kanadında ne kadar güvende olabilir? Bu da ayrı bir soru elbette. Şimdi at E dört, at merkezileşti ve D altıya yoğun bir baskı var. Fakat Fischer bunu umursamıyor. Yine Fischer'ın yaptığı hamleye gelmeden önce, buraları gerçekten açılış için çok önemli, fikirleri anlayabilmemiz için. Rakip de gördüğünüz gibi piyonunu bıraktı. Eğer Fischer bu piyon fedasını kabul ederse Martner bundan çok mutlu olacaktır. Çünkü D alır E beşe önce vezirler değişilir ve burada arkadaşlar tabii ki Şahı merkezde olan Martner vezirlerin değişiminden çok hoşnut kalacaktır. Çünkü artık mat olmayacak. Aynı zamanda E sekizdeki at yetmezmiş gibi diğer at da sekizinci yataya iki at yan yana gelmiş olurdu. Bu satrançta çok isteyeceğimiz bir durum değil. Ve bunların dışında işin bir de taktiksel tarafı var ki fil C beş bir anda kaliteyi alarak da oyunu sürdürebilirdi. İşte bu sebeplerden dolayı at E dörde Fischer planına, açılış planına sadık kalarak fil F beş ile gelişim hamlesiyle oyuna devam ediyor ve bunu tempo ile yapıyor. Atı isteyerek. Evet, bir kez daha detaylıca bakmayacağım ama az önce söylediklerimizin ışığında yine D altı piyonunu alıp oyunun açılmasına izin vermek Martner'in isteyeceği bir durum değil. Tabii ki burada şöyle bir farklılık var ki artık at C üç karesinden kalktığı için D altıdan yaşanacak değişimler sonrasında B iki piyonu da boşta kalabilir. Fakat burada sizler daha detaylı bir şekilde D altının alındığı devam yollarını inceleyebilirsiniz. Ama size güzel bir ipucu verebilirim. Lütfen vezirleri değişmemeye çalışın. Burada Martner fil F beşe atını G üç karesine geri çekmiş. Tabii ki arkadaşlar yakın bir zamanda merkezin oyunun açılacağı aşikar ve bu sebeple fil çifti çok büyük bir önem kazanacaktır. Özellikle Şahint savunmasında vezir fili çok değerlidir. Bu sebeple bu filimizi vermiyoruz ve E altı karesine geri çekiyoruz. Şimdi Martner doğal bir şekilde at F üç ile gelişimini sürdürüyor ve Fischer da vezir C yedi ile artık vezirlerin birbirine bakışını engelledi. Vezirler değişilmeyecek. Bu zaten Fischer'ın isteyeceği bir şey. Aynı zamanda biraz sonra kalesini D sekize gelmekte isteyebilir. Ve burada Martner'den gerçekten kritik bir karar geliyor. Vezir B bir ve yüksek ihtimalle iyi bir fikir değil. Evet, vezir B bir şunu anlayabiliyoruz ki belki bir noktada boşta kalacak olan B iki piyonuna yoğun bir koruma sağlıyor. Aynı zamanda rakip şaha saldırmak için F beş sürüşlerini de hazırlamış oldu. Çünkü filin E altı karesinde olması biraz da Martner'i bu konuda iştahlandırmış olabilir. Çünkü F beş tempo ile gelecek. Fakat buradaki önemli soru şu ki Martner'in Fischer'ın şahına, şah kanadına saldırmak için yeterli gelişime ve taş uyumuna sahip mi? Bu çok önemli bir soru. Çünkü şahı da halen merkezde. Bence bunun cevabı hayır. Şimdi vezir B bire karşı. Burada Fischer artık E beşi almaktan herhangi bir çekince duymuyor ve tabii ki F beş Martner planına devam ediyor. İyi ya da kötü.
Ve burada E dört çok güçlü bir ara hamle, karşı saldırı. Elbette E dört piyonu boşta gibi gözükse de at alır E dörde, fil alır F beş ve at çok can sıkıcı bir açmazda kalırdı. E dördü eğer olur da vezirle alırsanız bu kez de en basitinden fil alır B iki, B iki piyonu düşer ve bu da istenilecek bir durum değil. Bu sebeple E dörde Martner F alır E altı yapmış. Prensipli bir alış, rakibin elinden fil çiftini alıyor. Peki E alır F üç ve burada tabii ki Martner rakip kaleye hızlı bir şekilde oyuna girme imkanı vermek istemediği için F yediyi almamış ve G alır F üç yapmış. Ve burada Fischer F beş ile oyuna devam ediyor. Yaptığı bu hamleyle E altı piyonunu geçer piyon olarak bıraktı ama bu piyon gerçekten tehlike oluşturmaktan çok çok uzak. Şimdi F beş ile F dört gibi iki taşı birden isteyen bir tehdit var. Bu sebeple Martner bunu fiziksel olarak F dört ile kesmiş. Fakat bunun yapıldığında özellikle G dört ve E dört karelerinin zayıflatıldığını görüyoruz. Şimdi tabii ki Fischer'ın çok güzel bir cümlesi vardır. Pozisyonunuza, tahtaya bakın ve en kötü taşınızı iyileştirmeye çalışın. İşte Fischer böyle yapıyor. E sekizdeki atını F altı karesinden mükemmel bir şekilde oyuna katıyor. At F altıya, fil E iki. Evet, kısa rok için sadece bir tempo kaldı. Fakat kale F E sekiz. Şimdi bu piyon düştüğünde E dikeyi açılacak ve bu oldukça tehlikeli olabilir. Bu sebeple burada Martner kısa rok yapmak yerine E dikeyindeki hassasiyeti ve korunmasız E üç filini görerek şah F iki oynamayı tercih etmiş. Her halükarda zaten kalemi oyuna katabilirim diyor. Peki kale alır E altı, kale E bir, hassas E dikeyine yoğun bir destek getirerek ve kale A E sekiz. Evet, Fischer tahtadaki piyon sayılarını eşitlediği gibi gerçekten çok üstün bir pozisyonda kaldı. Özellikle taşları büyük bir uyum içerisinde çalışıyor fakat Martner'in pozisyonuna baktığımızda özellikle vezirin ve haliyle A birdeki kalenin durumu pek iç açıcı değil. Ve burada arkadaşlar sanki Martner durumu kurtarmış gibi. Yani kalesini oyuna kattı, şahı F ikiye geldi, biraz sonra veziriyle oynayıp gelişimini tamamlayabilir. Fakat hali hazırda E üçteki fili istedi Fischer biraz önce yapmış olduğu hamleyle ve ister inanın ister inanmayın makine bu pozisyona eksi yedi veriyor. Evet, öyle eksi iki, eksi üç falan değil, eksi yedi. Yani hiçbir şans yok diyor. Terk et diyor makine.
Şimdi neden? Şunu anlayalım. Eğer bu fili sakince D iki karesine geri çekerseniz, bakın bu kez D dört karesini bırakıyorsunuz ve saldırıya diğer at dolu dizgin katılabilir. Bu sebeple Martner E üçteki filini korumak için fil F üç oynamış. Ve burada Robert James Fischer, sizler de videoyu durdurup düşünebilirsiniz, mükemmel bir kalite fedası yapıyor. Kale alır E üç. Hala açık değil bunun sebebi. Fakat kale alır E üç, kale alır E üç, şah alır E üçten sonra şimdi vezir alır F dört. Evet, vezir alır F dört. Ve burada Martner oyunu terk ediyor. Çünkü bu vezir fedası kabul edilirse fil H altı mat var. İnanılmaz bir pozisyon. Zaten bu veziri alamıyorsanız terk etmek oldukça mantıklıdır. Fakat bizler bakalım. Neden? Şimdi öncelikle şahın fili koruyarak kaçmak zorunda olduğunu anlıyoruz. Fakat bunu E iki karesinden yaparsa bu kez at D dört şah temposuyla gelir ve bir hamle sonra fili alır. O sebeple şah F iki doğru karar olacaktır. Fakat at G dörtten sonra şah G iki, at E üç ile şah çekiyoruz ki rakip F ikiye gelsin, fil açmaza girsin ve biz de at D dört ile şimdi açmazdaki fili alalım. Evet, ümitsiz bir konum. Burada F üçteki fili koruyan tek seçenek vezir H birmiş gibi gözükse de buna da tekrar atların dansı başlıyor ve at G dörtten sonra şah nereye kaçarsa kaçsın F üçteki fil düşecek ve müthiş bir mat saldırısı üstüne ciddi bir materyal avantajıyla Fischer oyunu kazanırdı. Bu sebeple vezir alır F dörde Martner oyunu terk etmiş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenir, abone olur, yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.